Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün minişlere kanepe yapacağız. İyi seyirler. Malzemelerimiz şuraları kesik olan kumaşlar, yapıştırıcı, pamuk, biraz karton, sünger ve makas. Hadi hemen yapacaklarımıza geçelim. Arkadaşlar sizde sünger olmayabilir. O yüzden sadece pamuk kullanabilirsiniz. Bir tane kumaşımızı alalım. İçine süngerimizi sokalım. Ve şimdi bu kumaşımızın içine pamuk dolduralım. Ve şimdi buralarını arkadaşlar zımba da gerek, yeni bir malzeme. Buralarını zımbalayalım. Ve bu şekilde yapıştıralım. Sonrasında kenarlarına bir miktar karton kesip yapıştıralım. Ve işte bu şekilde. Arkadaşlar siz yapıştırmadan önce buralarını da sulu boyayla, pastel boyayla falan boyayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzda bu kadardı. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Bay bay. Ve bu arada burada benim kapaklarım var. Hoşçakalın.